Remzi abi, bugün seçim olsa kime oy verirsin?
AK Parti.
Tayyip Erdoğan'a yani. Altılı muhalefetten bir aday çıkar mı?
Hangi muhalefetten?
Altılı masa.
Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı çıkar mı diyor.
Tahmin etmiyorum.
Peki sence altılı masa kimi aday gösterir?
Kılıçdaroğlu.
Bir o var ya, başka yok, Kılıçdaroğlu var.
Kılıçdaroğlu.
O var yani.
Kılıçdaroğlu çıksa oy verir misin?
Hayır.
Neden vermezsin?
Başarısız görüyorum.
Bir hizmeti yok diyorsun yani.
Hizmeti yapmadı ki göreyim. Diğerlerini hiç görmedik. Nasıl diyeceksin? Biraz görecektik ki iyi kötü diyelim.
Bir şeyler yapsalar ortaya çıksalar da değil mi?
Ya, muhalefet hiçbir zaman yapamaz. Tabiat kanunudur. Sadrazam gibi düşüneceksin onu.
Peki Kılıçdaroğlu'nun KHK'lıları kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınanları affedeceğini söylemesi, hem de hepsini affedeceğini söylemesi
O için.
O için.
Tabii başka türlü yapamaz yani.
Yani bu FETÖ'cüleri falan affetmesi falan
Ya sen şimdi birini öldürmüşsün, seni nasıl affedeceksin ya?
değil mi?
Yanlış bir şey yani.
Yani
Affolunacak kişiler vardır. Ama belirli kişileri de affetmek yanlış olur yani.
bir de affedebilir mi gerçekten?
Gitmiş karısını öldürmüş. Nasıl affedeceksin onu?
Değil mi?
Tecavüz etmiş. Nasıl affedeceksin?
Ama kanun hükmünde kararnameler biliyorsun 15 Temmuz'dan sonra FETÖ mevzusuyla görevden alınan kamu personelleri için.
Onu inceledikten sonra o yani şey mesela diyelim ki o ismi geçmiş. Onu bulursun zaten. FETÖ'yle uğraşmamış ama orada ismi geçmiş. Öyle kişiler de var bekleyen, atılan yani. Suçluyu nasıl affedeceksin ya?
Affetmeye yetkisi de olmaz.
Beni affediyor mu borcu ödemeyince?
Tabii affetmiyor.
Aynı hesap. <laughs>
CHP belediyelerinin bir hizmeti var mı?
Şimdi yaptılar mı?
İstanbul'a 7 milyon TL'lik heykel yaptılar. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönemde 30 milyon TL'lik heykel yaptı.
30 milyon TL. İyi para ya. Bilgim yok. Cevap.
Halkın parasını böyle heykellere harcamalarına ne diyorsun?
Halkın parası onun için harcıyor zaten.
Halkın parası.
Kendi parası değil ki.
Halkın parası değil mi?
Herkes öyle yapar yani.
Bravo. Halkın parası harcanıyor yani rahatça.
Tabii yani kendi alın terini harcayamazsın zaten. Bak ben suyla geçiriyorum vaktimi.
Evet.
Kendi param ya. Bir şey yiyemedim daha.
Peki neden Tayyip Erdoğan?
Başarılı buluyorum 20 sene içinde.
Neler yaptı mesela?
İşte nerede bürokrasiden buluyorum, yollardan buluyorum, hizmetlerden buluyorum, hastanelerden buluyorum. Biz eskiden hastaneden adam bulurduk muayene olmak için.
SGK dönemi Kılıçdaroğlu. Hastanelerde insanların kaldığı dönemleri söylüyorsun.
Ya yani bir muayene olmak için bir adamın olması lazımdı. Şimdi çok rahat oluyorsun. Ben İstanbul Çamşakura'ya gidiyorum şimdi. Felaket memnunum. Dahiliye doktoru sahada 18 tane var.
Sadece dahiliye doktoru.
Evet. Hiç sıra yok.
Peki muayeneler falan yavaş diyorlar.
Hiç yavaş değil. Zaten yavaş olacak bir şey yok. Zaten doktoru muayene bekliyor. Hasta bekliyor. Yani benim hayatta gördüklerimi söylüyorum. Mesela ben sürücülük de yaptım. Trafik, bu yollar olmasa yürüyemezdik.
Ekonomik şartlar sizce de ağır mı?
Ekonomik dünya ile ilgili. Tek Tayyip Erdoğan'la veya AK Parti'yle ilgili değil. Yani hayat nasıl gidiyorsa, dolar euro nasıl gidiyorsa hayat da öyle pahalı oluyor. Ben mesela geçinemiyorum ama şikayet etmiyorum.
Neden şikayet etmiyorsun?
Ya hayat öyle döndü.
Çünkü dünyada da bu var değil mi? Yani sadece bize değil.
Şu İtalya'yı görmüyor musun? Kuyruklara girdi herkes. Gıda kuyruğuna girdi.
İngiltere,
Onu tam bilmiyorum da incelemiş değilim de.
Almanya'da da öyle.
Yani anladığımız kadarıyla çok iyi bir televizyon izleyicisi değilim de onun için haberleri çok kaçırıyorum yani.
Bu kış sence Avrupa zorlu geçer mi dayı?
Her taraf zorlu geçecek. Savaş da etkisi var ama. Savaşın da etkisi var.
Yani Rusya'nın gazı kesmesi vesaire.
Kesebilir adam. Önce kendine lazım. Önce can sonra canan. Bu tabiat kanunu.